Balın sağlığımız üzerinde çok çok olumlu etkileri var. Neden? Çünkü doğanın en değerli çiçekleri, meyvelerin, ağaçların, çiçeklerin özü, yani semeresi olan çiçek ve tohuma dönmekte olan çiçeğin özüdür. Eğer balı doğanın özü olarak ifade etsek kesinlikle yerinde bir ifade olur. Dolayısıyla insan sağlığı için doğanın özü olan balı muhakkak tüketin. Bunu daha önce birçok videoda dile getirdim. Değerli bulduğum için de anlatıyorum. Bal doğalını, orijinalini bulamıyoruz diye çok üzülmeyin. Evinizde pekmez tüketiyorsunuz. Çayınıza, kahvenize şeker dahi katıyorsunuz. Çok tavsiye etmesem de. Eğer hayatınızın bir tarafında şeker var ise lütfen orijinal balı bulamıyorum diyerek baldan mahrum olmayın. Çünkü balın tamamı şeker olsa bile, glikoz şerbetini kastetmiyorum, o zehirdir. Normal toz şekeri arılara yedirseler ve arı onu alıp işlerse ve kendi enzimleriyle o şekeri size sunsa, evet, arının ürettiği bir reçel olmuş olur. O reçel dünyanın en iyi reçelidir. Hele Anadolu'nun, her coğrafyanın, her iklimin, her çiçeğin bulunduğu bu Anadolu topraklarının balı dünyanın en değerli balıdır. Lütfen bu değerli şeyi ıskalamayın ve doğru bala ulaşın.